Ah! Felç. Felç bildin mi felç? Böyle kollarımdan aşağısı tutmuyor abla. Bütün emin önünü toplattın bana ya.
Ben alayım onların birazını.
Hayır hayır bırak. Bırak bırak bir de belim falan tutar. Gülperi nerede? Gülperi!
Gülperi yok, gelmedi.
Nasıl gelmedi Gülperi?
Gelmedi, var bir mazereti herhalde canım.
Ne vardır mazereti canım? Evde televizyonun karşısında yayılmıştır. Ya işe gelmeyen eleman aldık biz abla. Ama ben ev basmasını bilirim. Nerede onun adresi?
Aa, saçmalıyorsun Allah aşkına.
Ya sen niye bu kadar onu koruyorsun anlamıyorum ki. Ya ne oluyor sana ya? Kız kardeşin senin Gülperi mi ben miyim? Ya beni sepette falan mı buldunuz? Sen benim tarafımı tutacaksın. Ben şimdi gideceğim. Onun evini basacağım. Hayatımızdan çıkaracağım. E sen de bir zahmet kusura bakmayacaksın abla ya.
Aa, saç... Ajda çıldırtma. Aa.
Deliye çıkacağım ya ben. İnsan bir arar ya. İnsan bir arar. Bu kız da meraktan öldü. Yazık günah der ya insan. Ben anlamadım ki bunları. Yok ama kadere yok kader. Dursun. Beklesin. Yok. Merak etsin dursun kader. Aramalar dönmek de yok. Hiçbir şey yok. Bak hala gelen yok ya. Allah Allah. Bismillah. Alo. Halam. Ha satalım ha. Ha. He ya. Kovdu işte evet. Yasak ya daşkınam. Evet, evet. Ha yok işte ben de ne yapacağım? Koca şehirde yeğenlere sığındım. Ha ha. Artık Gülperlerle. Evet. Ha dost olduk. Tabii. Aha. İnandın mı kız?
Kızı işe aldık, satın almadık. Bu gerçekten çok ayıp. Bak senin yüzünden şemsiyeyi arabada unuttum.
Tabii canım tek taraflı anlaşma. Öyle iş mi olur? Sen de beni işe al o zaman. İşe al, ben hiç işe gelmeyeyim.
Senin peşinde koşmaktan, seni zapt etmekten yüreğime inecek.
Kapı aç.
Ha yok. Aa. Yok be. Hepsi numara be. Anlamadın mı? Ya yakınlık kurmak için işte. Evet. Gülperi'yi kandırmak için. Hı. Kaleyi içten fethedeceğiz işte. Anladın? Ha? İşte. Ya. Bismillah. Siz kimsiniz ya? Ne arıyorsunuz burada?
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Biz kapıyı açık görünce birden ondan...
Ya biz Gülperi'nin sözde patronlarıyız. Sözde diyorum çünkü böyle çalışanımızın peşinden koşuyoruz. Sanki bana bulunmaz Hint kumaşı. Ne yapıyor prenses? Uyuyor mu içeride?
Manyak mısınız siz? Ha? Manyaksınız. Ya kadının oğlu kayboldu. Oğlu. Ya. Arıyoruz dün geceden beri. Deli çıktık. Geçmiş karşıma apır sapır konuşuyor. Bak ben sinirden yukarıda yolluk dövüyüm. Sağa geçmeyeyim şimdi. Ha.
Kardeşimin kusuruna bakmayın. O biraz fevridir de. Ay gerçekten çok üzüldüm. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Yardım edelim.
Yok. Arıyorlar işte her yerde. Yok ama. Beni de bekçi bıraktılar burada. Haber bekleyeyim dört gözle ama. Allah. Hadi bismillah müjdeli haber inşallah. Hadi dur bakalım. Bedriye. Ha, ne oldu, bulundu mu Can?
Bulundu hala.
Ay, nasıl? E, iyi mi, eve mi gelin şimdi, ne yapıyorsunuz?
Abi yan yola geç. Trafiğe sokma bizi, acelemiz var.
Yok hala, hastaneye gidiyoruz.
Niye?
Hasan, Can'ı hastaneye kaldırmış.
Ne oldu ki? Bir şey var. Bir şey var değil mi? Bak ölümü öptü. Doğru söyle, ne var? Ne oldu?
Ben de bilmiyorum hala. Hastaneye gidiyoruz biz de şimdi.
Hangi hastane bu? Nerede? Adresi ne?
Çevre yolunun oradaki hastane.
Ben de geleyim. Defa. Hastaneye gideyim ben.
Ay ne oluyor ayol? Aa.
Çocuk iyi miymiş? Hastaneye gitti herhalde.
Ay bu çatlak şapur şupur gitti terliklerle, benden beter bu. Aa deli.
Kapa çeneni. Kapa çeneni artık. Ben de kapıyı bacayı kapayım.
Ay kapat kapat. Bir yerlere daha bak, bu çayın falan altını açık bırakmıştır. Manyak mıdır nedir?